Evime geldim çok şükür. Başıma gelen badireleri anlatmak istiyorum size. Bugün nöbet ertesiyim. Ve nöbet ertesi olduğum bir gün ilk defa trene bindim. Normalde biz Ender'le beraber hafta sonu nöbetine gittiğimiz zaman özellikle yani çoğunlukla pazar nöbetlerini alıyoruz. Bölüşüyoruz o nöbetleri. Gece nöbetini kim yaptıysa o kişi de ertesi gün eve geliyor. O kişi de genelde ben oluyorum. Eve gelmek istediğim için gece nöbetini açıkçası ben yapıyorum. Neyse, benim tren yolculuğum gayet güzel geçti. Ama hava o kadar soğuktu ki tren istasyonundan çıktım. Yani sadece yüzümün şu kadar kısmı açıktı. Yani iadelerim vardı üç tane mağazaya. Onları yanıma almıştım. Hani en azından nöbet ertesi eve giderken yol üzeri veririm. En azından bir işi halletmiş olurum diye. Öbür çantamda da laptop vardı. Allah'ım, parmaklarım kopacak zannettim yani. Bir gittim, kapı duvar yani açılmamış. Ya şok oldum. Zaten Almanya'da alışveriş merkezleri, mağazalar falan sekizde kapanıyor. Yani bazıları hatta yedide kapanıyor falan akşamları. Gündüz de ben hani dokuzda açılacaklarını düşünmüştüm ama yanlış düşünmüşüm. Saat onda açılıyorlarmış. Üçüne de gittim sırayla. Üçü de kapalıydı. Veremedim iadeleri. Ve poşetim de bayağı bir ağırdı. Bugün omuz ve kol günümü fitness'e gitmeden yapmış oldum yani bu şekilde. Ama gerçekten kış beni o kadar çok yordu ki yani mental anlamda da artık kışa tahammülüm yok. Ben soğuk havadan nefret ediyormuşum. Ve bunu e, Almanya'da yaşarken fark ettim. Türkiye'deyken bu kadar derinden hissetmiyordum galiba. Bilmiyorum, Türkiye'de kışlar kaç ay sürüyordu ya? Türkiye'de kış üç ay sürüyordu da burada altı ay mı sürüyor onu da anlamıyorum. Şimdi yaz kış saatinden dolayı mesela tam kış olduğu zaman e, işe giderken de işten dönerken de hava kapkaranlık oluyordu. O zaten aşırı depresif bir şey, yani insanı depresyona sürükleyen bir şey. Şimdi en azından işe giderken ve işten dönerken hava aydınlık, tamam bu okey, ama hava o kadar soğuk ki yani biz bir haber gördük işte Instagram'dan. <laughs> Haber kaynağı Instagram. Ee, Şubat ayında hava sıcaklıkları Almanya'da yirmi dereceye çıkacak falan diye. yirmi derece. Hava sıcaklığı şu an eksi altı derece. Yetkililere sesleniyorum. Artık kış gidebilir mi? Artık yaz gelebilir mi? Yaz geldiğinde de eğer bir Allah'ın kulu hava çok sıcak, kış istiyorum derse onun ağzına haber verin. Eğer yakınınızda biri varsa gidip ben yapıştıracağım.
O zaman şimdi kahvaltı hazırlamaya başlayabiliriz. Bu arada benim yarın yine nöbetim var. Çarşamba günü de Ender'in nöbeti var. Normalde böyle arda arda nöbet yapmak istemiyorduk ama maalesef her istediğimiz mümkün olmuyor yani. Kliniğe dışarıdan gelen doktorlar olduğu için önce onlar kendi tarihlerini veriyorlar. Hangi tarihte bizim hastanede nöbet yapabilirler diye. Ondan sonra kalan günleri siz dağıtılmak zorundasınız. Zaten şu an klinikte çalışan dört tane asistan doktoruz. Şu an iki tanesi tatilde. Sadece iki asistan doktoruz. Ben ve eşim. O yüzden mecburen biz o boşluklara girmek zorunda kaldık. Şimdi ben kahvaltımı yapacağım. Ee, daha sonra da annemle falan görüntülü görüşmeyi planlıyorum. Kahvaltımı yaparken Kuzey Güney izleyeceğim.
Her gün yeni bir şey öğreniyorum hakkında. Her gün başka bir yüzünü tanıyorum.
Oh, çayımı içtim. Şimdi çamaşırları katlayacağım. Kuzey Güney'in de bir bölümü bitti. Yani dün aslında Ender'le beraber nöbete gittiğimizde işte o çalışırken biraz izlemiştim. Ee, çok az bir kısmı kalmıştı. Resmen otuzuncu bölümü bitiriyoruz. Bir günde en az bir bölüm izliyoruz yani. Yemek yerken izliyoruz, işte yemek hazırlarken izliyoruz. Evdeyken hep arkada çalıyor. Bugün pazartesi, bugün spor salonunda zumba var. Zumbayı çok seviyorum. Kardiyo yapmak istiyorum aslında. Hem kalp sağlığım için hem de kilo vermek için. Hem de hoplayıp zıplıyorsunuz ve en çok aslında bacaklarınızı çalıştırmanız gerekiyor. Hani kardiyoda daha fazla kalori harcamak için ve zumba ile beraber bunu yapabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Aynı zamanda da bacaklarım da gelişiyor yani hani sadece kilo veriyorum değil, hareket ediyorum. Ve bunu keyifli bir şekilde yapıyorum. Çünkü sadece fitness benim için çok zevkli bir şey değil. O yüzden kendimi spordan soğutmamak için en sevdiğim şeyleri yapmaya çalışıyorum. Ne kadar çok tişört var Ender'in ya, inanamıyorum. Zaten bu çocuğun bir tişörtleri bir e, çorapları yetiyor yani. Uf, televizyon karşısında mayıştım biraz. Şimdi yemek hazırlayacağız. Saat dört beş gibi Ender'in gelmesini planlıyorum. O yüzden biraz yattım açıkçası. Sabahtan beri etrafı falan topladım zaten. Etrafı süpürecektim biraz ama Dyson'ın şarjı bitti. Onu şarja taktım. Zaten yarın muhtemelen robotu çalıştırırız. Bunu da tesadüfen almıştım.
Ee, ve hoşuma gitti yani börekten daha kolay, daha hızlı oluyor ve pizza hamurundan da daha keyifli yemesi. Yufkaları da Türk marketlerinden alıyordum ama Türk marketlerinden ne zaman yufka alsam yufkada böyle bozuk bir koku oluyordu. Bu aslında milföy hamuru denebilir ama milföy hamuru kadar çok kabarmıyor. Ya da ben böyle alt taban olarak kullandığım için de benimki çok kabarık kıtırdamıyor olabilir. Bu şekilde zaten yağlı kağıdıyla beraber geliyor bu. Böyle açıyoruz. Aynı şekilde pizza hamuru da almıştım ben. O pizza hamurundan istediğim verim alamadım. Hiç güzel değildi tadı. O yüzden bundan almaya devam ediyorum. Yani yanlışlıkla aldığım bir şey aslında bizim için böyle arada bir yaptığımız keyifli bir alternatife dönüştü. Bunu ben e, geçen börek harcıyla yapmıştım. Kıymalı, ıspanaklı bir börek harcı yapmıştım. Onunla da güzel oldu. Ama şimdi pizza gibi yapacağım. Malzemelerimiz mantar, mısır, salam. Şu salamı size tavsiye ederim. Lezzetli. Yani sağlıklı diyemem ama lezzetli. Şeyi de göstereyim. Frische Blätterteig diye. Bu şekilde alabilirsiniz. Ben bunu Lidl'dan aldım. Bunu da Rewe'lerden bulabiliyorum. Baktım dünden önceki gün dolaptaki mantarın rengi biraz değişmeye durmuş. O gün de pizza yapmayacağımız için soyduk, kestik, pişmeye hazır bir şekilde buzluğa attık. Ufak bir ara verdim, Instagram'a video attım. Bu aralıkta bir bölüm daha Kuzey Güney izledim. Şu an e, durdurdum. Tam karşımda Zeynep'le Kuzey var. İnanılmaz uyuz oluyorum. Yani Sima'ya on üzerinden on uyuz oluyorsam Zeynep'e de on üzerinden yedi sekiz falan veririm yani. Hiç istemiyorum onun olmasını. Kuzey'in yanında ve dizide de izlemekten hiç zevk almıyorum. Seyir zevki veren bir karakter değil benim için Zeynep. Şimdi pizzamızın taban sosunu yapıyoruz. Şimdi taban için böyle ajvar ve passata tomat, bildiğiniz rendelenmiş domates yani salça niyetine kullanıyoruz bunu. Şimdi bunları karıştıracağım. Pizzayı şimdi fırına koydum. Burada makarna yapacağım. Şöyle bir makarna almıştık ama bunun sosu çok fazla olduğu için onu böyle bir makarnayla karıştıracağım. Yarın nöbetçi olduğum için yarın akşama da yapmam lazım. Böyle köftem var. Bu arada bunu da göstereyim. Bu köfte benim Almanya'da en sevdiğim köfte. Bayağı lezzetli. Ben bunu bayağı seviyorum. Sonra bir de avokado sos yapacağım. Bunun içinde gerekli olanlar avokado, limon, krem peynir ve beyaz peynir. Feta peyniri kullanıyoruz biz burada. Yani bazen ya bunu kullanıyorum sadece ya bunu kullanıyorum. Ama bu sefer krem peynirim biraz az olduğu için bundan da biraz ekleme yapacağım peynir tadı için. Endoş geldi. Avokadoları ezme işini ona bıraktım. Köfteyi grile koydum. Makarna da burada. Pizza da oldu. O da fırında.
Işığı kapandı. Kaşar koydum, onun erimesini bekliyorum. Arkadaşlar kocam kayboldu. Dekorasyonu bir kenara alalım canım.
Tamam canım.
Yemeklerim hakkında ne düşünüyorsun? Yalnız sunum...
Anana <laughs> çiçek düştü. Lan.
Sunumsal olarak bunu böyle içemeyiz video karşısında.
Yaprak yanar bir yanar.
Bir bardağa koy getir.
İçki burada.
Bir de kumanda. Heh, burada.
Ama şu an. Ama şu an.
Pizzam böyle oldu bu arada. Dört dilim aldım kendime. Yani dört dilim dediysem o kadar büyük değil. Şey, ayı demeyin.
Burada da makarna var tabii ki de. Bir.
Şu bahsettiğim içi ıspanaklı ve peynir dolgulu olan ravioli var.
Aa.
Onun yanına dediğim gibi normal makarna karıştırdım. Çok yoğun olduğu için tadı. Üstüne de birazcık böyle sos olması için avokado sos yaptım. Zaten göstermiştim onun yanına nasıl yaptığımı. Ben de bugün pizza yiyeceğim. Sen yanına köfte niye almadın?
Altında.
İki tane de köfte var. Ender ikisini de şimdi yiyecek. Ben de köftelerimin birini yarın öğlen, birini de yarın akşam nöbette yiyeceğim.
Ya. Ya o zaman bize afiyet olsun.
Aynen. Biz Kuzey Güney izlerken yemeğe devam edelim.
<laughs>
Anahtar. Bunu da yapıyorum ben. Gözümün uyuştuğunu hissediyorum.
Bakın burada tuvalet var. Burada da spa var.